Yani asgari ücretin yaklaşık yüzde altmış dördü kadar bir rakam belirlenerek, asgari ücret en düşük emekli maaşı hesabı oransal olarak emekli lehine iyileştirildi. Dördüncü, Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi üç Ocak ayında uygulanacak asgari ücreti belirleyecek. Bununla beraber eğer asgari ücret endeksli formül kabul görürse en düşük emekli maaşı yüzde asgari ücretin yüzde altmışı ila yetmişi arasında değişen bir oranla her yıl belli olacak. Buradaki oran sabit olarak belirlenebileceği gibi esnek olarak da kullanılmasının kolaylığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın kontrolünde olacak. Daha açıklayıcı olmak adına düz rakamlarla örneklendirecek olursak, asgari ücretin yüzde elli artışla beş bin beş yüz T L'den sekiz bin iki yüz elli T L'ye çıkarılacağını varsayalım. Buna göre, asgari ücret endeksli yüzde altmış formülüne göre, en düşük emekli maaşı dört bin dokuz yüz elli T L, asgari ücret endeksli yüzde yetmiş formülüne göre, en düşük emekli maaşı beş bin yedi yüz yetmiş beş T L olarak belirleyecek, böylece en düşük emekli maaşı için de yeni karar almak gerekmeyecek. Sade bir sistemle kolay ayarlanabilir ve anlaşılabilir olacak.